Oğlumuza geç kalmak istemiyoruz.
Ne olur bu cihazlardan oğlumu kurtarın artık.
Ölümcül kas hastalığı olan S M A ile mücadele ediyor.
Lütfen oğlumun elini bırakmayın.
Oğlumuzu kaybetmek istemiyoruz.
Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz.
Oğlum Hasan Çınar'a sekiz buçuk aylıkken S M A tip iki teşhisi kondu. Spinal müsküler atrofi, yani günden güne oğlumuzun kaslarını eriten bir hastalık ile karşı karşıya kaldık biz.
Tanının konulduğu gün bizim hayatımız ters düz oldu. Ve o gün ne yapacağımızı, ne yapmamız gerektiğini bilmeden biz sürekli S M A hakkında bilgiler araştırmaya başladık.
O günden beri bizim mücadelemiz başladı. Oğlumuzu için ne yapabiliriz mücadelesi ve yurt dışında bizim için bir umut olduğunu öğrendik. Adı Zolgensma gen tedavisi.
Doktorun verdiği bilgilerle, bizim araştırmalarımızla, diğer ailelerin konuş, ailelerle konuşmalarımızla hastalığın ilerleyici, çok ağır bir hastalık olduğunu öğrendik.
Çok e, zorluk yaşadık. Çünkü bunu kabul etmek, bunu kabullenmek. E, çünkü doktorların bize dediği çocuğunuz yaşamaz, fazla e, bağlanmayın demekte.
Arabaya binemedik. Oraya kaldırıma oturduk eşimle yani. Ne yapacağız şimdi, ne edeceğiz? Yani tedavisi olmayan bir hastalık dediler bize önce. Bu Zolgensma'nın da ne olduğunu bilmiyorduk. Araştırdık sonra. Bize bir umut doğdu içimize artık.
Oğlumuz bu tedaviyi alırsa artık kasları erimeyecek ve e, yürümeye başlayacak inşallah.
Bir umut var, bir ışık var, bir ilaç var. Anne baba olarak biz onu almak istiyoruz.
E, bu da yurt dışındaki Zolgensma gen tedavisi hastalığı durdurduğunu e, Türkiye'deki birçok bebekte gördük. Çok güzel gelişmeler oldu.
Şöyle bir dezavantajımız da var. Bu tedavinin yaş ve kilo kriteri var.
Oğlumuza bu tedavi eğer alamazsa durumu ne yazık ki günden güne çok kötüye gidecek.
Oğlumuz ilacını alabilir, iyileşebilir, kaybedilen kasları tekrar kazanabilir. İlacı varken, tedavisi varken lütfen onun elinden tutun.
Yaşamak istiyor, nefes almak istiyor.
Bir baba olarak bir çocuğun Kendi çocuğum için de demiyorum. Bir çocuğun yaşamasının ucunda para olması insanın en ağırına giden de bu zaten.
İnanın insanın elinden bir şey gelmemesi çok kötü bir şey.
Çok ağrıma gitti. Bir baba olarak da elimden bir şey gelmiyor ki satayım, katayım. Yani bir parayı araya getirebilir. Bizim ömrü boyunca parayı bir arada göremeyeceğimiz bir para yani.
Sadece bir can, bir evlat kurtulsun istiyoruz.
Gerçekten bu meblağlar toplanabilecek paralar. Daha önce yüz evladımız bu kampanyayı tamamladı.
Oğlumuzun elinden tutmasını istiyoruz, yaşamasını istiyoruz. Yine ona onunla top oynamak istiyorum. Yine ona top alayım, bisiklet alalım, alayım. Bunları istiyorum yani. Oğlumuzu para yüzünden kaybetmek istemiyorum.
Oyun oynaması gerekirken, parklara gitmesi gerekirken, koşup eğlenmesi gerekirken benim oğlumun hayatı hastanelerde geçiyor.
Yani saatlerce parklarda oynamak isterdim herhalde.
Bize, annesine, babasına, vatanına, milletine hayırlı, sağlıklı, güzel bir evlat olarak yaşamını sürdürsün istiyoruz.
Yaşamak istiyorum. Abinin, abinin kardeşinim. Top oynamak istiyorum. Bir alır mısınız?